İngiliz Film ve Televizyon Sanatları Akademisi'nin Umut Vadeden Oyuncular kategorisindeki 2013 yılı adayları belli oldu. Oscar ödül töreninden 2 hafta önce verilen ve Oscar alabileceklerle ilgili ipuçları niteliği taşıyan BAFTA'nın bu yılki adayları oldukça kuvvetli.
I think with all of these nominees, what we're talking about is somebody whose reputation is recognized within the industry, but it's an endorsement from the public, which really provides a boost to your career.
Jüri üyelerinden Mark Kermode de BAFTA ödüllerinin adaylar için halk tarafından başarılarının karşılığında verilen bir onay niteliğinde olduğunu ve bunun kariyerleri için büyük bir ivme sağladığını dile getirdi.
So, oh yeah, fine.
Killer Joe adlı filmdeki başarısıyla göz dolduran genç oyuncu Juno Temple da adaylar arasında. Temple yaptığı işi çok sevdiğini söylüyor.
I love what I do. I love working. I want to do it till the day I die.
"Yaptığım işi seviyorum ve bunu hayatımın sonuna kadar yapmak istiyorum.
And I think what is so amazing about this for me is it kind of proves that writing and being passionate about something is right.
Bir şeyi tutkuyla yapıyorsanız bu doğru olan şeydir. Ben de doğru olan şeyi yapıyorum."
I'm doing the right thing.
Adaylar arasında ayrıca aynı adlı çok satan romandan uyarlanan ve yönetmenliğini Ang Lee'nin yaptığı Life of Pi adlı filmdeki rolüyle Suraj Sharma ve Never Let Me Go filmindeki oyunculuğuyla göz dolduran Andrea Riseborough yer alıyor.